Harikalar Diyarı'na hoş geldiniz. <laughs> Bugün bıldırcın yumurtalarını toplayacağım. Ondan öncesinde ponimiz bana bir selam vermek istedi herhalde. Merhaba pony. Ne yapıyorsun kızım? İyi misin kızım? Ha? Sen acıktın mı yoksa kızım? Gözüne kurban oldum. Hele bir kameraya bir bak. Ha? Seni özlemişler bak. Pony. Kameraya bir bak kızım. Bak kameraya. <laughs> Evet arkadaşlar. Pony ile birlikte bugün bıldırcın yumurtalarını toplayacağım. Köpeğin Pony acıkmış. O yüzden yanımda yemeğini tabii ki sonra vereceğim. Şimdi bu videomda da bu videomda güzel bir şekilde bıldırcın yumurtalarını toplayalım. Çünkü bıldırcın yumurtaları oldukça fazla. Hayvanlar patır patır yumurta salıyorlar. Toplamakla başa çıkamıyoruz açıkçası. Hadi başlayalım. Hana geldik, yağmur durdu. Maskemi taktım, sofra bezine benzer ama dadaş renkliyi sever. Ben severim renkli şeyler arkadaşlar. Şimdi bıldırcın kümesine doğru gidelim ve yumurtaları toplayak. Tabağa toplayacağım. <laughs> Bismillah diyelim. Çok uzun süre olmadı. Belki yirmi dört saati geçmemiştir. Bismillah. Hadi bakalım. Bıldırcınlarım. Ben verdim. Pony de geldi. Pony de bizimle birlikte yumurta toplayacak. Hadi bismillah. Arkadaşlar, bıldırcınlarım her zaman gibi bir harika. Güzel güzel yumurtaları toplayabiliriz. Bıldırcın sayısı çok fazla. Burada küçük bir havalandırmaya ihtiyaç var. İkinci bir havalandırmamız olması lazım. Sesleri duyuyorsunuz, pıtır pıtır ötüyorlar. <laughs> Yumurtaları toplamaya başladım. Hadi bismillah. Çocuklar, siz yumurta mı saldınız çocuklar? Hadi bakalım. Şuraya koyayım. Bu videomuzda gelen yorumlara bakarak güzel bir temizlik yapabiliriz. Artık temizlik vakti gelmiş bıldırcın kümesimize. Çünkü çok fazla bıldırcın var şu an. Bunlar arkadaşlar jumbo, Kıbrıs, karışık, albino, her her telden. Şşt, pony hayır pony. Pony hayır. Pony kapıyı açmaya çalışır. Bak hele pony. Çok ayıp pony. Her telden çalıyorlar. Her yer yumurta dolu görüyorsunuz. Bakın erkek çok fazla bu arada. Erkekleri azaltmamız gerek. Onun da farkındayım. Ve hayvan sayısı çok olduğu için birazcık sık temizliğe ihtiyacımız var. Kışa doğru gidiyoruz zaten yavaştan. Havalar çok sıcak olduğu için birbirine yapışmış o bu yumurta. Allah Allah. Heh. Evet. Şurada da bir tane var. Şimdi sıcak olduğu için günübirlik yumurta toplamaya çalışıyoruz bu arada. Yoksa büyük sıkıntılar yaşarız. Bakalım bismillah.
Hayır Pony. Yavaş. Lan Pony. Bismillah. La size aferin la. Size aferin çocuklar. Çok güzel yumurtalar salmışsınız. Hayır Pony. Pony'ye kızıram. Pony şeyi yırtmaya çalışıyor. Kapıyı tutmuş çekiyor içeri girebilmek için. Ben de kızıram. Hayır Pony. <laughs> Anlıyor artık kerata. Şöyle tıkır tıkır yumurtalarımızı toplayalım. Siz de zevkini çıkartın. Hadi bakalım. Bismillah. Evet. Aha da yakaladım. <laughs> Bıldırcın yakalamayı çok severim. Bak şimdi. Hop yakaladım. Hop yakaladım. <laughs> Ay canlarım benim. Ulan seni de sen de yakala. Seni de yakalarım bak. Dininay. Dinaninay. Ninaninay nay. Nay nay. Dinaninay. Dirariray. Dirariray. Ray ray. Ray. Ona kadar topladım ya. Ya maşallah maşallah. Bıldırcıncıklarıma. Bismillah. Bıldırcıklarıma benim. Maşallah subhanallah bıldırcınlar. Pony hayır. <laughs> Dur Pony çıkacağım seni mıncıklayayım. Döyeceğim seni Pony bak. Sen bu da kuş üstüme uçur. Güzel. Aferin çocuklar. Bayağı bir yumurta biriktirmişsiniz. Sayabilene aşk olsun. Hadi bakalım. Sayabildiyse süper. Şurada bir de kutu da var. Gömülmüş içeriye doğru. Şimdi yumurtaların çoğunu topladık arkadaşlar. Zannımca. Hay maşallah. Subhanallah. O kadar fazla bıldırcınımız var ki bu kadar da yumurtamız var artık. <laughs> Bakın. İnşallah. Hadi bakalım çocuklar. Hadi bakalım. Çok fazla. Hay maşallah size. Yavaş yavaş şöyle geriye doğru çıkalım. Bıldırcınlara Sadova'nın böyle gezen tavuk yeminden yediriyoruz. Su olarak otomatik suluk sistemimiz var. Oradan geliyor, oradan içiriyoruz. Ortam olarak işte bir ayda bir kez temizlik yapıyoruz. Bıldırcınlar zaten kolay kolay hasta olmadığı için sıkıntı yaşamıyoruz arkadaşlar. Çok. Bu ne? <laughs> Kızım benim. Şimdi yavaştan dışarı çıkacağım yumurtalarla birlikte tabii ki. Dur Pony, hayır Pony. Dur Pony, hayır Pony.
Pony. Pony. Çık. Heh. Pony'nin biraz karnı aç. Karnı acıkmış Pony'nin, görebiliyorum. Biraz yumurta falan istiyor benden. Baksana bakışa bak. <laughs> Sen sıfattan kurban olurum. Şimdi bu yumurtaları aldık. Bunları şöyle şuraya bir bırakayım. Bir de cins bıldırcınlarımızın yanına gidelim. Onların yanına uğrayalım arkadaşlar. Tabii yavaş yavaş, acelemiz yok. Şöyle kümesin tadını çıkara çıkara gidelim. Ballımızı izleyelim. Güzel güzel yemlenirken. Bizim kara belalar, gazancıları izleyelim. Güzel güzel oturmuş folluk şeyde tarlarında otururken böyle kendi aralarında sohbet muhabbet ederler muhtemelen. Canınızı gıtlara. Sonra yavaştan dışarı doğru çıkabiliriz. İşte çocuklar. Havada serinledi. Ha? Keyfiniz yerinde bakıyorum. Hadi bakalım. Şimdi cins bıldırcınlarımızın yanına doğru ilerleyelim arkadaşlar. Yavaş yavaş. Hiç acelem yok. <laughs> Tadını çıkartacağız. Tavşanlarımıza bir göz atalım. Bakalım ne yapıyorlar? Siz ne yapıyorsunuz çocuklar? Tavşan sever arkadaşlar şimdi sizi çok merak ediyor muhtemelen. Şöyle bir göz atalım size. Maşallah maşallah. Tabii sonrasında en sonunda da bıldırcınlarım. Sizin yumurtalarınız var mı bakayım çocuklar? Hiç yumurta görmüyorum. Babam almış sanırsam sizden yumurtalarınızı zaten. Evet, Kaliforniya bıldırcını var. Öbürünün ismi dilim dönmüyor. Teşekkür ediyorum buradan. Ayhan abim kale bıldırcın göndermişti. Hediye olarak getirmişti. Sağ olsun var olsun. Halen daha bakıyoruz. Kekiklerimiz var altta. Sürpriz bir video gelecek inşallah. Nasip kısmet ilerleyen günlerde sürprizimiz var arkadaşlar. Onu da sizlerle paylaşacağım tabii ki. Değil mi ponim benim? Canın yerim senin pony. Arkadaşlar hal böyle. Çok şükür hamdolsun Rabbimize. Güzel güzel geçindik. Dakikalar geçti, günler geçti. Çok iyi. Şimdi kötü adam ve ailesini sizlerle böyle paylaşıyorum. Kayıplar yaşadık. Bayağı bir Brahma öldü. Sultanlarımızı kaybettik falan. Ama olsun. Canımız sağ olsun. Süs tavukçuluğunda bunlar da olacak şeyler. Maalesef yaşıyoruz bu tarz şeyler. O yüzden sıkıntı yok diyoruz. Ve hayatımıza devam ediyoruz. Harikalar Diyarı küçücük bir kümesti. Koskocaman bir çiftlik oldu. Yayılmaya da devam ediyoruz. Bu yayılmamız elbet bir gün Güzel bir yapılanmayla sonuçlanacaktır umarım. Dualarınızı bekliyoruz. Çabamız bu yönde tabii ki. Uyuyan güzelin oğlunu, uyanık güzeli dışarı saldık. Sürüde kendine artık bir yer edinmesi gerektiğini düşünerek saldım sürüye. Mevlam gayra dedim ve saldım. Şimdi görüyorum ki kara belaların peşinde travestik atıyor arkadaşlar. Umarım kendine güzel bir eş bulur diyoruz. Ve videomuzun sonuna doğru gelirken yumurtaları saydıysanız aşağı bir yorum düşmenizi hepinizden bekliyorum. Bir sonraki videomuzda inşallah süs tavuklarımızla güzel bir söyleşi yapmak istiyorum. Bütün süs tavuklarımız olmasa da kümesim içindeki birkaç süs tavuğunu sizlerle paylaşarak sohbet muhabbet etmek isterim arkadaşlar. Diğer güzel videolarda inşallah görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. <laughs> E, bay bay.